Cenab-ı Hakk'ın kendisini donattığı o güzel istidatları dünyaya ait hasis, aşağı, pespaye şeyleri elde etmek için sarf etmemeli insan. Bunu arkadaşlarla zaman zaman konuşuyoruz. Bizim iş dünyasında yüksek mevkilere gelmiş bir arkadaşımız var. Diyor ki bizim diyor şöyle bir körlüğümüz oluyor. Zaman dediğimiz şey ömrün bize verilmiş olan sermayesi ya. Üstadın bize ilk öğrettiği şey de onun aslında hani vakit nakittir diye bir söz var ya, onun aslında bir sermaye olduğu, yani 24 altın diyor ya Bediuzzaman Hazretleri. Biz şöyle zannediyoruz, yani diyelim ki bir dünyevi iş için zaman sarf ediyoruz. Diyelim ki bir şey yapılacak da onu yaptırmak yerine kendimiz yapıyoruz diyelim. Zannediyoruz ki diyor arkadaşımız, onu bedavaya getirdik. Yani diyelim ki başkasına verecektik, işte para ödeyecektik ama kendimiz yaptık, kendimiz yaptık, ona 2 saat harcadık. Onu bedavaya getirdiğimizi zannediyoruz diyor arkadaş. Oysa ona 2 saat verdik. Bu bedava olamaz, ona 2 saat verdik. Oysa o 2 saati başka bir iş için kullanabilirdik. O 2 saatle başka şeyler yapabilirdik. O 2 saatle daha kıymetli şeyler yapabilirdik. Oysa ne zannediyoruz? İşte onu kendimiz yaptığımızda bedavaya getirdik zannediyoruz. Bize ucuza mal oldu zannediyoruz. Oysa verdiğimiz vakite baktığımızda çok pahalıya mal oluyor bize. O yüzden zamanı kullanabilme noktasında çok efektif olmayı öğrenmemiz gerekiyor. Cenab-ı Hak bizi çok yüksek istidatlarla donatmış ve onu biz hasis şeyler kazanmaya sarf edemeyiz. Yani çok bize şimdi sosyal medya üzerinden teşhir çok yaygınlaştı ya, Instagram evi diye bir şey var. İşte oradan fotoğraf çekiyorsunuz, koyuyorsunuz, buradan fotoğraf çekiyorsunuz, koyuyorsunuz. İşte ona göre eşyanız olsun istiyorsunuz, ona göre yeni düzenlemeler yapmak istiyorsunuz. Ama bütün bunların insana neye mal olduğuna, yani neye rağmen, neyi feda edip bütün bunlarla uğraştığımıza bir bakın. Ben kendi yetiştiğim çevre itibarıyla, Türkiye'de yetiştiğim çevre itibarıyla bir sofra kuruluyor. Daha sofrada yemek yemeye oturmadan sandalyelerin, masaların üzerine çıkıp da insanların o sofralara fotoğraf çektiklerine şahitlik ettim. 2 tane fincan koyuyorsunuz, hemen birileri sandalyelerin üzerine çıkıp yukarıdan o fincanlara fotoğraf çekmeye çalışıyorlardı. Böyle bir iklim düşünün. Şimdi Allah'ın insana yüklediği o yüksek istidatlar hasis şeyler için, yani bayağı aşağı küçük şeylere sarf edilsin diye değil.
Onlar niçin verilmiş? Hasis şeylere sarf etmek için mi verilmiş? Yoksa Allah'ın rızasını tahsil etmek için mi verilmiş? Allah bizi, Hocaefendi diyor ki siz o istidatları hasis şeyler için kullanırsanız Allah sizi maksadınızın aksiyle tokatlar. Yani orada bir fotoğraf çekilecek, masanın üzerine çıkılacaksa bunun da bir gayesinin, bir bağlamının olması lazım. Bunun da bir şeye hizmet ediyor olması lazım. Bunu meşrulaştıracak bir şeyin olması lazım. Eğer işte onun için çok zaman sarf ediliyorsa, işte biz bunu bedavaya getirelim diyoruz ya, bedavaya gelmiyor da biz ona saatlerimizi veriyorsak, o saatlerimizi veriyor oluşumuzun bir gayesi olması lazım. Böyle birisi bütün ömür boyu koşar ama bir çuvaldız boyu yol alamaz. Zira yüce yaratıcı bu fevkalade kabiliyetleri dünyaya ait hasis şeyleri tahsil etmek için bize vermemiştir. Maksadımızın aksiyle tokat yiyoruz. Allah bize o kadar yüksek bir donanım vermiş ki bu yüksek donanım şu hasis, dünyaya ait her şey hasis. Saray da olsa hasis. İhtiyacı olmadığı halde bir insan çok büyük bir evde oturunca ne oluyor? O evin hizmeti onun zamanını alıyor. O hizmetin temizliği, o hizmetin bakımı, o hizmetin derdi. Bir havuzunuz var diyelim, bir havuzun öyle büyük işleri var, öyle büyük sıkıntıları, problemleri, çözülmesi gereken dertleri çıkabiliyor ki size. Varsa onun da bir bağlamı olmalı, bir maksadı olmalı. Onun da bir şeye hizmet ediyor olması lazım. Yoksa ne oluyor? Maksadınızın aksiyle tokat yiyorsunuz. Onlar sizi istemediğiniz kadar çok meşgul etmeye başlıyor. Yönetemeyeceğiniz kadar o sizi yönetmeye başlıyor. Ve o fevkalade kabiliyetler bakıyorsunuz o hasis şeyler için sarf edilip gidiyor. Sonra diyorsunuz kendi kendine ben bu zamanı, bu istidadı, bu çabayı başka bir şey için sarf etseydim çok daha güzel neticeler elde edebilirdim diyorsunuz. Düşünün, yaşadığımız dönem itibariyle genç arkadaşlarla beraber olunca görüyorum. Mesela üniversite tahsili, işte doktora, efendim postdoktora, gençler için çok uzun yolculuklarmış gibi görünüyor. Bazı branşlar mesela, bazı bölümler çok zor diyorlar, çok çok çalışmayı gerektiriyor. Oysa nedir yani şu dünya hayatı içerisinde eğer hizmet-i imani ve Kur'ani için bu daha rantabl olacaksa daha çok çalışalım, daha uzun yollara girelim. Hep kısa yollara mı tenezzül edeceğiz? Hep kısa yollara mı tevessül edeceğiz? Ne olacak? İşte bir an önce para kazanalım gayesiyle mi üniversitelerde okuyacağız? Özellikle erkek çocuklarda, gençlerde işte bir an önce kısa yoldan para kazanma çabaları görüyorum. Oysa mesele bu değil, kısa yollar değil mesele. Mesele hizmet-i imani ve Kur'aniyeyi nasıl daha iyi temsil ederiz? Kısa yollara göre uzun yolları tercih etmek lazım.
Zor olanı tercih etmek, zor olana talip olmak lazım. Vazgeçmemek lazım. İşte doktora çok zor gelebiliyor olabilir, master, doktora süreçleri. Niye insan kendini öyle sıkıntılı bir sürece sokar? Sokar eğer emri bil maruf nehyanil münker için orada olmak lazımsa. Çok zorlu süreçler var. Yani öyle meslekleri var ki arkadaşların, öyle sıkıntılı uğraşları var ki. Geçenlerde arkadaşlardan bir tanesi diyor ki Emine abla ben ne yatak arıyorum, ne yorgan arıyorum, ne yastık arıyorum. Bana fırsat verseler diyor şöyle ayakta da uyumaya hazırım. O kadar şey ki yoğun bir meşguliyeti var ki fırsat verseler Emine abla diyor ayakta da uyumaya razıyım. Geçtim diyor, ben çoktan geçtim yorgandan yastıktan. Şimdi oysa biz ne istiyoruz? İşte hep böyle keyfimizce tırnak içerisinde olsun istiyoruz. Rahatımızca olsun istiyoruz. Özellikle de böyle Avrupa gibi, Amerika gibi rahat iklimlerde yetişen gençler şey istiyorlar. Böyle her şeyin kolayını, her şeyin rahatını, her şeyin böyle daha konforlusunu arzu ediyorlar. Oysa öyle değil. Zor olanı, uzun soluklu olanı, herkesin başaramadığını başarmamız gerekiyor ilahi kelimetullah için. Neydi bizim temel misyonumuz? İslam'ın izzetini temsil edeceğiz biz. Kısa yollarla mı temsil edeceğiz İslam'ın izzetini? Kolaylıklarla, nefsin rahatıyla mı temsil edeceğiz İslam'ın izzetini? Hasis şeylere tenezzül etmemek lazım. Bugün din tahsili yapmış bazı insanların yüzüstü sürüm sürüm olan durumu buna çok önemli bir örnek teşkil ediyor diyor hocaefendi. Niye? Bakın din tahsili yapmış insanlar yüzüstü sürüm sürüm. Niye? Çünkü dini anlatma dışında başka şeyler düşünüyorlar. Ne düşünüyorlar? Şurada bir pozisyonumuz olsun, şurada bir makamımız olsun, makam arabamız olsun, şoförümüz olsun, şöyle bir gelirimiz olsun. Bunlar çok hasis, değersiz şeyler. Oysa dünya onu düşünmeye değecek kadar kıymetli bir şey değil. Değil, dünyanın o fani yüzü, bizi kendine bağlıyorsa eğer baki yüzünü göremez hale geliyoruz.